Eskişehir İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Uğur Bilge, Verem Eğitim ve Propaganda Haftası nedeniyle basın açıklamasında bulundu. Bilge, günümüzde dünya nüfusunun yaklaşık dörtte biri tüberküloz yani verem mikrobuyla enfektedir. Bu insanların yüzde beş yüzde on beşinde yaşamlarının bir döneminde vereme yakalanma ihtimali bulunmaktadır. Dünyada her yıl yaklaşık on milyon kişi verem hastalığına yakalanmakta ve her yıl bir buçuk milyon insan bu hastalıktan ölmektedir dedi. Bilge, verem hastalığı oluştuğunda halsizlik, iştahsızlık, kilo kaybı, çocuklarda kilo alamama, gece terlemesi gibi genel yakınmalar görüldüğünü, bunun dışında öksürük, balgam, öksürükle kan tükürme, göğüs, sırt, yan ağrısı, nefes darlığı gibi akciğer şikayetleri ortaya çıkmaktadır dedi. iki üç haftadan uzun süren ve antibiyotik tedavisine rağmen en klinik yanıt alınamayan öksürükte veremden şüphelenmek gerektiğini vurguladı. Bilge, verem tedavisinde kullanılan ilaçların ücretsiz olarak verem savaşı dispanserlerinden verildiğini de söyledi.